Kahkaha yogası bir tıp doktoru tarafından bulunmuş sevgili dostlar. Ee, kanser hastaları üzerinde bir çalışma yaparken şunu fark etmiş. Norman Cruz'un bir kitabını okurken, bir hastanın anatomisi kitabını okurken Norman Cruz diyor ki, iki, omurilik hastası kendisi, iki saat uyuyabilmek için on dakika kahkaha atıyordum diyor. Niye diyor biliyor musunuz bunu? Çünkü kahkaha aslında soluk vermek. Yani <laughs> diye kahkaha attığımda, kahkaha attığımda diyor ki beyin, bu kadın mutlu. Belki siz orada şaklak diyorsunuz bana ama beyin, beyni kandırıyor aslında bu teknik. Dolayısıyla biz burada biraz sonra aslında bu egzersizler elli dakikalık göz kontağıyla yapılan bir teknik ama siz burada lütfen yaptığım tüm hareketleri yapın. Niye biliyor musunuz? Doğru soluk vereceksiniz, bağışıklık sisteminiz gelişecek ve vücudunuz, hani hep böyle kişisel gelişim dünyasında anda kalmak denir ya, işte tam da bu. Yanda kalmayın diyorum, anda kalın diyorum ben. Nefes teknikleriyle başlayacağız. Çocuk sorunlarla devam edeceğiz ve mış gibi kahkahaları gerçeğe dönüştüreceğiz. Yani kahkahanın tanımı şu aslında. Pranayama, yoga denilmesinin sebebi de şu. Pranayama nefesini kullanıyoruz biz. Nefes teknikleri ve çocuksu oyunlarla mış gibi kahkahaları gerçeğe dönüştürüp vücut kimyamızı ve duygu durumumuzu değiştireceğiz. Şimdi burada kanıtlanan e, bilimsel kanıtlardan bir tanesi de şu. Şekere ve tansiyona, bağışıklık sistemine, vücuttaki her hücreye çok iyi geliyor. Kurumsalda çalışırken de motivasyon, ekip. Ben her zaman derim ki birlikte gülenler birlikte üretirler ve birlik beraberlik çalışırlar derim. Çünkü dediğim gibi yöneticilik yaptım. Hep kurumsal zekayla çalıştım. Dolayısıyla şimdi burada hepimiz bir ekibiz. Ve lütfen öncelikle e, bir rahat oturalım mı? Kendimize bir yirmi yirmi beş otuz dakika ayıralım. Buradaki amaç şu, bugün aslında e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, onu da hepinizi, e, e, herkesi kutluyorum. Çok doğru bir zamanda seçildim aslında. Süleyman Bey'e de bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Bu teknik aslında tam olarak da çocuk sevinçli temel bir teknik. Yani bize ne oluyor da üç yaşına kadar çocukları olanlar vardır, hepimizin çocukları vardır. üç yaşına kadar biz e, kurallarımız yoktu. üç yaşından sonra ne oluyor sevgili dostlar? Yapma deyince nefes bu tarafa doğru geliyor. Ve işte önlükler giyiyoruz, ceketler giyiyoruz. Her giydiğimiz ceket bizim aslında sevincimizi birazcık alıyor. Dediğim gibi ben otuz yıllık yöneticilik yaptım. Şimdi beni böyle görüyorsunuz ama on yıl önce benim de siyah lacivert ceketlerim vardı.
Ee, birazcık bugün lütfen yirmi dakika herkes hangi ünvandaysa, öğrenci olabilir, anne olabilir, kendisi için nefes almaya başlasın. Biraz sonra burada yapacağımız her teknik bize çok iyi gelecek. Şimdi, şimdi öncelikle bir nefes alabilir miyiz? Herkes bir nefes alsın. Evet. Şimdi nefesimizi alıyoruz. Nefesimizi alırken ellerimizi biraz, burada perküsyon da yapacağız, beden de çalışacağız. Ellerimizi şöyle kaldırarak nefesimizi alalım. Yalnız nefesimizi tutalım. Tutalım, tutalım, tutalım. Sonra şöyle yapıp süper. Şimdi nefesimizi alalım, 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 alalım. Biraz bekleyelim. Harika. Tekrar nefesimizi alalım, alalım, tutalım, tutalım, tutalım. Sonra burada verelim. Tekrar derin bir nefes alalım. Evet, tutalım. Kollarımızı açalım birazcık, şu kürek kemiklerimiz acısın. Verirken sesli vermeye başlayalım. Sesini duymak istiyorum. Zoom meeting'den duyuyorum çünkü. Evet, harika geliyor ses. Tekrar derin bir nefes alalım. Harika. Tekrar kollar. Derin bir nefes al. Nefesimizi alırken karnımız şişsin. Hepiniz oturuyorsunuz. Karnımız şişsin. Göğüsten nefes almayalım lütfen. Sonra nefesimizi verelim. Soluğumuzu veremediğimiz zaman yeterince oksijen alamıyoruz. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Şimdi ellerimizi şöyle bir yapalım mı? Yavaş yavaş hareketleniyoruz. Neden, neden böyle vuruyoruz biliyor musunuz? Şu ellerimizin buraları akupunktur noktalarımız. Biraz akupunktur noktalarımızı bir kendimizi bir alkışlayalım. Süper. Herkesi alkışladık değil mi şimdiye kadar? Herkesi alkışladık. Süper. Şimdi ellerimizi şöyle hareketlerle biraz çalıştıralım. Hop, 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 hop. Süper. Biraz sonra nefesimizle birlikte bazı sesler çıkartacağız. Bu seslerin bilimsel olarak anlatayım ki ikna edeyim sizi, daha rahat edin. Bakın, ho sesini çıkarttığınızda neresi e, oynuyor? Diyafram. Bakın, ho. Herkes yapsın bir. Ho.
Ho. Ha. Hi. Bakın. Ho. Ha. Hi. Ho. Ha. Hi. Yani bütünsel nefes alıyorsunuz. Biraz sonra sizinle çocuk oyunlar oynayacağız. Bu arada da e, kahkahamız bitmesin diye şu hareketi yapacağız. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Yani ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Bakın ho, ho, ha, ha, ha derken karnımızdaki diyafram kasımız çalışıyor ve akciğerlerimiz çalışıyor. Bunu lütfen unutmayın. O yüzden eşlik edin. Şimdi size bir soru soracağım. Hiç sesi açık olan yok herhalde Zoom meeting'de şu anda. <laughs> Herkesin görüntüsü de kapalı, sesi de kısık. Sevinç ile mutluluk arasındaki fark nedir? Hocam size sorayım Süleyman Hocam. Sevinç ile mutluluk arasındaki fark nedir?
Ee, bana göre yani sevinçle mutluluk arasındaki fark aslında sevinç anlık bir şeydir. Mutluluk süreç, daha çok zamana yayılan aslında daha büyük bir şeydir.
Güzel. Ee, bugün benim dediğim gibi kanka kendi eğitim firmamda e, eğitimlerim başladı. Liderlerim yetişmeye başlıyor. Onlarla da bir dışa vurum tekniği yaptık. Çok güzel cevapladınız. Evet, mesela burada anne görüyorum. Ee, ya da işte gençler görüyorum. Hepimizin bundan bir buçuk ay önce mutlu olabilmek için hedefleri var, değil mi? Ben mesela şimdi uluslararası alanda bir eğitim yazıyorum. Onunla ilgili çalışmalarım vardı. O beni mutlu edecekti. Ama şimdi aslında şu anda tek ihtiyacımız olan iç motivasyonumuz. Kahkaha yogası da sevincin öğrencisidir. Yani sizin iç motivasyonunuz e, yerinde olursa mutlu olmak için hedeflere ihtiyacınız yok. Tabii ki o hedeflerin peşinden koşturacağız. Ama sabah kalktığınızda bazen nefes alamıyorum dersiniz, değil mi? Dersiniz yani bazen çok kaygılı olursunuz. İşte o zaman lütfen gözünüzün içine bakın sabah, gülümseyin. Yani ağzınızı, biz öğrencilere koçluk da yapıyorum ben. Burada öğrenciler de görüyorum. Ders çalışmadan önce kalemi ağzınıza koyun derim. Şöyle. <laughs> Yani bunu yaptığınızda zaten beyin diyor ki mutlu, mutlu diyor. O zaman hep beraber sevinçli oldu. Peki şöyle bir şey yapalım. Bakalım vücudunuz, sonra ikinci müzikle deneyeceğiz bunu. Birinci müzikte herkes ayağa kalksın. Zoom meeting olduğu için. Yani bakın mesela. <laughs> Gözünüzü korkutmayayım. O zaman biz nefesle önce gülümseyelim. Seslerle. Burada yap, e, harika Zoom meeting'de yapmak daha güzel ama inşallah katılımcılar da e, görebiliyordur beni. Şimdi yine nefesimizi alacağız. Bekleteceğiz. Açarken hmm, bakın esnemeye başlıyor vücut. Farkında mısınız? Korkmayın sesinizden. Lütfen bu sesi çıkartın. Gülümseyin.
Hmm. Harika. Şimdi yavaş yavaş ellerimizi şöyle yapalım. Şimdi nefesimizi alacağız. Tutacağız. Önce ben yapıyorum. Dört kere tutuyorum. Tut, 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 tut. <laughs> Hep beraber. Görüyorum Zoom meeting'den kahkahalarınızı. Hadi. Evet, tekrar tutuyoruz, alıyoruz. Tut, tut, tut. <laughs> Şimdi oyunlara başlıyoruz. Aralarda ne yapıyorduk? Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ha, ha. Rüya hadi. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Evet. Aralarda çocuksu oyunlar dedim değil mi? Oyunlarımızın bir tanesi şu. Öncelikle milkshake içeceğiz. Şimdi ellerimizi şöyle bir yapalım. Bir elimizde baştan aslında canlı yayına yeni katılanlara da söylemek istiyorum. Biz burada kahkaha egzersizleri yapıyoruz. Bağışıklık sistemimiz, sindirim, solunum, bütün sistemimizi çalıştıran bir teknik. Bilimsel bir teknik. Zoom'daki arkadaşlar var ama katılanlara anlatmak için söylüyorum. Evet, şimdi hep beraber elimizde bir milkshake. Ne? Bugün yirmi üç Nisan ya. Çocukluk sevincimiz. Bak orada iki tane çocuk var. Harika görüyorum gözlerimi. Mutlular. Hiçbir sebebi ihtiyaçları yok. Bir elimizde muz olsun, bir elimizde süt olsun ve muzlu milkshake yapalım şöyle. Hatta çocuğuz ya, şımaralım. Tadını beğenmeyelim ve arka tarafa atalım. Hazır mıyız? He, he, he. Hadi hep beraber. He, he, he. Ho, ho, ha, ha, ha. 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 Şimdi araba kullanmayı özledik mi? Kahkaha yogası liderliği eğitimlerimde ilk gün aslında bunu yaptırırım ben. Çünkü diyaframdan kahkaha attığınız zaman zaten vücut kimyanız değişiyor ve on beş dakika. Şimdi çoğu diyordur ki hocam biz zaten kahkaha atıyoruz.
Ama önemli olan on beş dakika hiç durmadan kahkaha atmaktır. O yüzden biraz sonraki çalışmalarımızda onu da yapacağız. Hepimiz hiçbir sebep olmadan ne kadar soluk verebiliyoruz, kahkaha atabiliyoruz. Şimdi araba çalıştırdığımız zaman zaten diyafram kahkahamız çalışıyor sevgili dostlar. Herkes eline anahtarlarını alsın, araba anahtarlarını. Bakın ses diyaframdan geliyor. Ben yapacağım. Hep beraber yapalım. <laughs> Süleyman Bey buyurun. Sizi dinliyoruz. Çalışmadı araba Süleyman Bey. Baştan. <laughs> Evet. Ho, ho, ha, ha, ha. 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 Evet. Şimdi gülmekle, şimdi ben büyük kurumsallarda yaparken diyorlar ki bana, hocam ya ağlanacak halimize gülecek miyiz diyorlar. Evet diyorum ben de. İşte tam olarak da bu teknik burada çok önemli. Herkes çocuğu sevinci. Şu anda çocuk sevincini yakalamaya çalışıyoruz. Gözlerini kapatsın, ağlasın. Ondan sonra kahkahaya dönüştürsün. Hazır mısınız? Bakın çocuklar ne güzel yapıyor Zoom meeting'de. <laughs> Evet tekrar. <laughs> Ho, ho, ha, ha, ha. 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 Evet. Şimdi derin bir nefes alalım tekrar. Şu ellerimizi bir nefesimizi alalım. Rahatlayalım bir bırakalım. Harika. Tekrar derin bir nefes alalım. Süper. Tekrar. Evet. Şimdi ellerimizi alalım şöyle. Bay bay kahkahası yapacağız. Şöyle tekrar bir ellerimizi şöyle bir rahatlatalım. Şimdi şöyle yapalım hep beraber. İki elimize de kahkaha attıracağız. Ho, ho, ha, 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 hi, hi, hi. <laughs> Evet. Ho, ho, ha, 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 hi, hi, hi. <laughs> Şimdi iki elle beraber. <laughs> Zoom Meeting'de çok güzel çocuk kahkahaları duyuyorum hocam. Çok iyi. Evet. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Bu dönemde en çok ne yapıyorsunuz? Eli, elimizi çok yıkıyoruz değil mi? O zaman herkes kahkahayla elini yıkasın. Hep beraber hazır mıyız? <laughs> Evet. Şimdi kollarımızı dik duralım. Bir şöyle bir e, postürümüzü düzleyelim. Biraz da kollarımızı çalıştıralım. Amacımız vücudumuzu çalıştırmak ve duygu durumumuzu değiştirmek. Unutmayalım lütfen. Şimdi kollarımızı şöyle bir yapalım mı? Bunu buraya çalıştıralım. Şimdi ikisini birden çalıştıralım. Şimdi öne doğru. Sonra bunu. Sonra ikisini beraber yapacağız. Şimdi bunu kahkahayla birleştirelim. Şöyle. Hop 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 hop. Ha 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 ha. Tekrar ön tarafa yapalım. Hop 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 hop. Ha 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 ha. Ho ho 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 ha ha ha. Bu mitingde hep kadın var hocam. Bu e, kadınlar biliyorsunuz kahve içmeyi çok sever. İki tarafı da yönetiyoruz, müthiş. Elimize bir kahve alalım. Türk kahvesi olsun bu. Bunu üç yudumda kahkahayla e, içelim. Hazır mıyız? Herkes fincanı eline alsın. Evet. Aslında amaç şu. Yaparken nefes alıyoruz sevgili dostlar. Burada böyle ne yapıyor bu kadın diyorsunuz Zoom meeting'den ama nefesinizi alıp soluk vermenizi sağlıyoruz aslında burada. O yüzden lütfen ne yapıyorsak kendiniz için yapın. Bakın ben başlıyorum. Önce ben yapayım. Siz de üç yudumda içeceksiniz. Bakın yaparken nefes alıyorum zaten. <laughs> Evet başlıyoruz. Kahveler hazır mı? Buyurun. <laughs> Tekrar. <laughs> Son kez. <laughs> Evet. Şimdi birinci müzikte ölçmüştüm sizi. Neşenizi. Bakalım ikinci müzikte aslında bugün anlamı ve önemi olan bir marşla de- devam edelim. Bakalım sevincinizin oranı ne kadar olmuş. Açalım müziğimizi. En sonunda da rahatlama yapacağız. Herkes lütfen ayağa kalksın, hareket istiyorum. Lütfen görüntülerinizi açın. Yani Süleyman Bey'i görüyorum burada ama e, Zoom Meeting'de hem Zoom Meeting'den yapıyoruz bunu hem de canlı yayın yapıyoruz. E, Zoom Meeting'deki kişiler görüntüden açabilirse çok mutlu olurum. Çünkü bu göz kontağı yapıyor. O harika. Rüyayı görüyorum, yetiyor bana gerçi. Harika bir e, çocuk var orada. Herkes lütfen coşkusunu, sevincini bir göstersin. Bu size çok iyi gelecek. Unutmayın. Evet. Evet. Şimdi derin bir nefes alacağız. Herkes lütfen ee, eğer ev, şu anda Zoom Meeting'de e, dostlara da söylüyorum. E, Süleyman Hocam size de söylüyorum. Katılımcılar da öyle. Derin bir nefes alsın. Soluğunu kahkahayla versin. Hatta bundan önce bir küçük oyun da, oyun da oynayalım. Herkes önce bir kahkahasını şöyle bir ölçsün. Hım, hım. <laughs> Kahkaha niye atamıyoruz biliyor musunuz? Bırakmıyorsunuz kendinizi. Bırakın. Bırakalım kendimizi. Rahatlayalım. Çünkü gerçekten kolay bir dönemde değiliz ama buna çok ihtiyacımız var. Tekrar. Hım, hım. <laughs> Evet. İşte bu. Herkes şöyle bir yapsın mı kendine? İşte bu. İşte bu. Hey! İşte bu. İşte bu. Hey! İnsanlar ellerini böyle kaldırdığında kendini çok iyi hissederlermiş. Kendinizi kötü hissediyor. Bakın şu anda şöyle yaptığınızda ne hissediyorsunuz? Çok rahatlıyorsunuz değil mi hocam? Rahatlıyorsunuz. O yüzden bu hareketlerin hepsinin bir temeli var. Ee, bir felsefesi var. O yüzden devam ediyoruz. Şimdi burnumuzdan bir nefes alacağız. Soluğumuz bitene kadar, bakın soluğumuz bitene kadar kahkaha atacağız. Hazır mıyız? Evet. Derin bir nefes alıyoruz. En çok Süleyman Hocam sizden bekliyorum performansı. <laughs> Evet, yöneticiler olarak derin bir nefes alıyoruz. Kahkahayla. Eğer kahkaha atamıyorsanız ho, ha sesleriyle çıkartmaya çalışın. Onlar da beyne aynı sinyalleri veriyor. Ben başlayacağım. En son kişinin kahkahası bitene kadar e, devam edeceğim. Derin bir nefes alıyoruz. <laughs> Evet, bakın ne oldu? Karın kaslarım rahatlamaya başladı. Yavaş yavaş da vücut kimyamız değişmeye başladı. Evet, derin bir nefes alalım. Derin bir nefes alalım. Harikasınız. Derin bir nefes alalım tekrar. Biraz rahatlayalım. Küçük bir rahatlama da yaptırmak istiyorum size. Şimdi arkamız, arkamıza yaslanalım. Arkamıza yaslanalım. Yaslanalım herkes. Herkes gözlerini kapatabilir mi? Cemciğim müziği açarsan. Evet. Kısık sesle bir müzik açacağız şimdi. Gözlerimizi kapatalım. Bacaklarımızı indirelim. Rahat oturalım. Zoom meeting'e söylüyorum tabii. Diğer katılımcılar da öyle. Herkes arkasına yaslansın. Sesim geliyor değil mi? Sesim geliyor. Evet, arkamıza yaslanalım. Gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım. Gülümseyerek nefesimizi verelim. Ellerimizi bacaklarımızın üstüne koyalım. Nefesimizi alırken avuç içlerimizi sıkalım, sıkalım, sıkalım. Gülümseyerek nefesimizi verirken bırakalım ellerimiz rahatlasın. Derin bir nefes alalım. Nefesimizi alırken tüm vücudumuzu sıkalım, sıkalım, sıkalım. Gülümseyerek nefesimizi verirken bırakın bütün vücudumuz rahatlasın. Derin bir nefes alalım. Nefesimizi alırken o yükle, omuzumuzdaki yükleri sıkalım, sıkalım, sıkalım. Gülümseyerek nefesimizi verirken bırakın omuzlarımız rahatlasın. Derin bir nefes alalım. Başımızı sıkalım, sıkalım, sıkalım başımızı. Gülümseyerek nefesimizi verirken bırakın başımız rahatlasın. Ve elimizi kalbimizin üstüne koyalım. Atan kalbimize, aldığımız nefese şükredelim. Hayatta sahip olduğumuz her şeye şükredelim. Şu an burada olduğumuza, sağlıklı olduğumuza ve hayatımızda var olan her şeye şükredelim. Atan kalbimizi hissedelim ve bir dilek tutalım. Bu dileğin içine tüm insanlığın sağlığını da koyalım.
Derin bir nefes alalım. Şu an tuttuğunuz dilekle beraber tüm insanlığın sağlığın, sağlığıyla ilgili dileğinizin de gerçekleştiğini hissedip sevinelim. Dileğiniz gerçekleşti sanki. Şu an dileğiniz sanki gerçekleşti. Gerçekleşmiş gibi sevinelim. Derin bir nefes alalım. Biraz önce attığınız kahkahalarda hissettiğiniz sevinçle dileğinizin gerçekleştiğini hissettiğiniz duyguyu birleştirelim. Derin bir nefes alalım. Bu duyguyu vücudumuzdaki tüm hücrelere yayalım. Derin bir nefes alalım. Hissettiğiniz sevinç duygusunu, tüm güzel duyguları o nefesle beraber vücudumuzdaki tüm hücrelere yayalım. Derin bir nefes alalım. Gülümseyerek ve hissettiğiniz tüm duygularla hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi aslında elli dakikalık bir seanstır. Ee, ama tabii bu Zoom'da ya da bu ekranda ancak bu kadarını yapabiliyoruz. Umarım, gördüm gerçi Zoom'dan ama katılımcıları görmedim. Umarım küçücük de olsa yüzde bir gülümseme, bir rahatlama hissi yaratmışızdır. Bu bilimsel bir tekniktir dediğim gibi. Ee, bu konuda eğitimlerimiz başlamıştır. Ee, dediğim gibi bu aslında bir sertifikasyon programı ve aynı zamanda kurumsal alanda çalışmak isteyen kişiler için çok güzel bir teknik. Stres, öfke yönetimi, çatışma yönetimi, kendi mesleklerinize katabilirsiniz. Kendi e, kendiniz sadece kahkaha yogası liderliği yaparak e, meslek olarak yapabilirsiniz. Dolayısıyla e, bu konuda talebi olanlar zaten potansiyelim nokta com'la beraber çalışmaya başladık. Size başvururlar. Detayları ben zaten size iletirim hocam.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ediyorum. Başta sizin ve e, diğer arkadaşlarımızın ve tüm ulusumuzun bayramını kutluyorum. Sevgiyle kalın. İkinci yüzyılı, üçüncü yüzyılı, hatta bin yılı kutlamak dileğiyle diyelim.
Hoşça kalın, görüşürüz. Neşeyle kalın.
Hoşçakalın.